Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün de analizlerimizle beraber bir araya geldik. Ee, Ay, Gülsen kızı Ayşe Hanım ve Gönül kızı Zübeyde Hanım'ın analizlerini yapacağız. Ve analizlerimize başlamadan önce ben gene o iki üç cümlemi söylemek istiyorum. Çok vefakar bir annenin şiirleri ricada bulunduğu için bunu da okumak istiyorum. Kavakların arasından esen rüzgar, hayat sana da mı teğet geçti? Eserken el altından beni de ezdi. Ama bir gün bahar gelecek biliyorum. Onun için bu kadar dik duruyorum. Ağlasam da rüzgar savuruyor gözyaşlarımı. Karışıyor toprağa, güç buluyor, daha da dik, dimdik duruyor. Biliyorum ki bu hayatta kendimizden başka yok kimse. Bize o yakın olan bir tek o, Allah var. Hiç kimse için yıkılmamak lazım. Adı üstünde hiç kimse, hiç kimse. Ve teşekkür ediyorum. Ve gönül kızı Zübeyde Hanım'ın e, ebcediyle devam ediyoruz. Evet, ikisinin esması Yavasi. Ay, Gönül Hanım'ın annesi ile esması Yavasi. Yavasi'nin temsil ettiği organları damar sertliği, damarları, damar sertliği ve tıkanıklığı damarlarla alakalı, yani damarı temsil ediyor diyelim. Ve Gönül Hanım'ın kendi ismine ait olan esması da Ya Hakim. Ve topaz taşı Gönül Hanım'a iyi gelir, iyi frekanslar taşır. Ee, evet, Ya Hakim'in temsil ettiği yerimizde sağ köprücük kemiği, sağ köprücük kemiği, sağ bölüm diyelim. Ve birinci suresi Fecir suresinin beşinci ayeti, ikinci suresi Fatiha suresini komple alıyoruz ve rızık içinde Fecir suresinin onuncu ayeti diyoruz. Ve tekrardan Fecir suresinin onuncu ayeti, iki hesaplamada da iki ayet çıktı. Aynı ayet çıktı diyorum. Fecir suresinin onuncu ayeti çıktı. Ve bu kişinin ayakları hassas bölümleri diyoruz. Romatizmal hastalıklara yatkın, soğuktan çabuk etkilenen bir bünyesi var. O kapasiteye, potansiyele sahip, romatizmal hastalıklara sahip diyoruz. Gülsen kızı Ayşe Hanım'ın analizi ile devam ediyoruz. Evet, e, Gülsen Hanım ve Ayşe Hanım'ın esması Ya Mukit. Ya Mukit esmasının temsil ettiği organ yerleri sol şakak ve kulak içi. Sol taraf şakak bölgesi ve kulak içini temsil ediyor Ya Mukit. Ayşe Hanım'ın isminin esması da Ya Tevvab. Şunu da söyleyeyim. Mesela Ayşe isminin Bütün Ayşelerin esması Ya Tevvap'tır. Ama anne ismiyle beraber toplanan yönetici esması aslında temsil eden yerimizdir. Annesiyle beraber Mukit'ti, ismininki Ya Tevvap'tı. Ya Tevvap da sol omuz, sol kol ve sol bölümü temsil ediyor. Hassas bölgesi diyebiliriz. Ve geçelim surelerine. Fecir suresinin on birinci ayetine dikkat etmeli Ayşe Hanım. Ve Duha suresinin onuncu ayetine dikkat etmeli diyelim. E, Duha suresinde on ayet yok diyelim. Ne yapıyoruz? Hemen sadeleştiriyoruz. on, sıfır daha bir. Mesela bir, sıfır daha bir ediyor. Direkt bire indiriyoruz veya on bir, bir, bir daha iki. İkinci ayet diyoruz. Duha suresi ikinci ayetiniz ve tekrar rızık için Fecir suresi diyoruz ve Fil suresi. Rızık içinde Fil suresi Ayşe Hanım'ın e, ayeti diyoruz. Ve bugünlük de bu kadar diyelim inşallah. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.